Çıktı da kalmış devam ediyoruz. Ananız. Hayır, hayır. Ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Uh, ha, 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 ha. En son <laughs> o ağzına soktuğumun yanına bir yakalanacak. Yok. Geç. Geç geç geç. Allah Allah. Biz nerede kalmıştık? Sanırım olabilir işte aman. Tam video çekerken arkadaşım geldiği için. Hı. Bu da değiliz. Bu da değil. Bu burayı burayı bir deneyelim. İnsan bir Türkçe koyar. Umarım chapter beşte bir Türk iş olur.
فاهم.
Oğlum buraya baktı. Hmm. Bu da değil. Neyse bu da değilim arkadaşlar. Burası şey.
هي
Burada yanına birden kaçıyoruz böyle. En son orada bırakmıştık ya işte orası. Biz buradan devam edelim. Bu, bunu unutmayalım. Bu yapışkan kardeş ne? Burası kovalama şeyine çok benziyor ama. Belli belli belli. Yok bu da... Allah. Senin sıfatını. Ses full, ses full. Bu sal. Hah. Yavrum ya. Allahu Ekber diyoruz. <laughs> Buradan mı gitmek zorundayım? Evet. Hoppa. Ne? Kat. Keycard. Bu ne? Piyano. Piyano şeyi.
Hello, I'm Pianosaurus.
Bu ne amına koyayım? Nasıl isim almak ki? Kim sana bu ismi verdiyse bok gibi isim koymuşlar. Mal, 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 mal. Mal. Devam yok malsa. Ay, enayi. Ee, nereden? Oğlum gerçekten o kart zannettim. Kart değilmiş. Kaseti şuradan oynatalım. Ne çıkacak, ne çıkacak?
Dur.
Miss Graver, have you
Yok ben bunları bilmiyorum. Ben bunları bilmiyorum. Kart ya da koyma.
Oya.
Bu mu? Bu.
<laughs> Uçak ananda tarafta. Arka.
Oho.
Sen gelesiyordur gibi.
Ben oraya neden gireyim ki? Stile gireyim. Ben oraya neden gireyim?
Ya sinir kaka.
Bırak. Vallahi baga, baga girdim.
<laughs>
Çok özür dilerim piyano senin yüce, cüce gibi bir ismin var.
Alo.
Yo ben sana bir şey yapmam.
Alo.
Yo ben ne yap? Ya, ah. <gasps> Yok lan ölmedim aslında. Ebe, e, e, ebe, ebe, nin ama.
Hatta sinir
Oh, ay. Ben gittim amına koyayım, bu ne?
Hayır.
Doi. İsmini söyleme, söyleme sakın. Çünkü yanında yazıyor. Ha çok komik. Bak söyleyeceğini biliyordum ya. Adını bilmezsek ne olacak sence? Çok komik. Seni illa takip mi edeceğiz? Oha lan nereye gittin? Ah be abi. Piyano sarıyor edit. Oğlum seni çok az gördüm lan ben. Neden seni ben bu kadar az gördüm? Neyse Allah'ım. Ya bu kişilere sabır verin ya. Bu buna bu, bu fabrikayı kim yaptı ama ki? Oha lan damlacık mı? Bu ne? Bir tane pembe bir şey var.
Ay yeminle şaka maka bir yana artık psikoloji olarak diyor yani sen haykırmak istiyorsun yani bağırmak istiyorsun.
İki tane hatta.
Normal bir şey değil.
Dın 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 dın. Bunu mı açmam lazım? Dın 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 da. Bismillah. Elhamdülillah. Aç bura. Geliyorum bura. Neredesin? E, neredesin? Nerede lan bu? O, oradaymış. Dur, ben oraya nasıl gideceğim? Ha benim için kırdı orayı. Hayır, hayır. Öldü zannettim lan.
Ya senin Böyle gelmiş be mi ne vere bir var istersen bir bir yerde. Yani sürekli iç içesin, sürekli bu bir evin içindesin. Mesela ne e, sarkıtı gören ne dokuzuz görev gören ne pihası görev böyle dugutu sürekli yani hani hapis gibi hayatı gibi.
Elhamdülillah Allah. Yokmuş. Aa, oğlum çok...
Benim mara hoş dugutu vallahi billahi sinirli yorgunum.
Ay, yeter ya, yeter ya.
Yani diyor ki masa geliyorum.
Neredesin, neredesin? Burada, burada neredesin?
Neyse biz zaten sana mecbur. Ara dugutu işimiz, hepsi işimiz.
Allah.
Ben dedim Sami su yatağında iş saatini oldu.
Bilmiyorum. Sen Poppy'yi gör, görmedim.
Hatta ki araba paş hazırladım.
Po Orada neden ben orta parmak çakıyorum lan?
Yani o öyle bir şey yapamaz işte.
Göt sana girsin.
Öyle bir imkan ona yok.
Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şuradan aşağıya iniyorum. Bu nasıl?
Yerim yani ha.
There's a safe place up ahead. It's not too far.
Çok kötü yani.
Right. <laughs> You can't fit through here.
Evet, tamam.
Zincir mi?
İyi Allah. Mesela hayır.
Hey, now.
Ha, buradan takacağız. Güzel mi?
You check out there. I'll look back here. Can this help?
Ne alp lan? Onu göndermeseydin iyi olurdu ama. Neyse ya, sağ ol. Buraya takacağız. Şuradan yukarıya çaktı gidelim. Oyun yavaşça dolmaya başlıyor. Hatta hızlıca direkt. Hmm.
Is that you in there?
Şifreli mi?
Find anything yet?
Ha, şifrelerde proyum ben. Ulan sen çık. Allah Allah. Sen çıkmıyorsun. Mavi, yeşil, sarı, kırmızı. Mavi, yeşil, sarı, kırmızı. Bu da kolay. Bu da yanlış görünüyor. Hmm. Bolun mu? Bismillahirrahmanirrahim. Lan şu ben yanlışlıkla bastım. Bu yanlışlıkla bastım bu arada. İki, iki mi oldu zaman?
Git. Vur ananı. Heh. Doğru bildim. Dur lan bir keresinde bunu tam yakından bakmak istiyorum. Infovi. Ee, bunun hiç gireceğini sanmıyorum. Sanıyorum, sanmıyorum. Ya ben de ben bu eli ben bu kadar hoş gören ben miyim ya? Normalde biz böyle oynuyorduk. Böyle düz. Ama şimdi aşağıya inmiş bir şekilde. Oyuna güncellemeler çok geliyor. Ne? Ben niye açayım dedim. Nedenmiş? Çünkü burada varmış. Hiç bilmiyorum. Hiç haberim yoktu. Vallahi. Olur bu çocuğu senin. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar diyelim buna. Arkadaşlar çekelim bunu bir doy. Bu da burada yok. Bari bunu buraya bir tane koyalım. Ee, e, nasıl ne alacaktım lan ben? Ha, çekmemişim. Yani yok zannettim ama. Ha bitti. Ne alacağım, sıkıya asacağım da bilmiyorum buraya.
Over here.
Check after doy. Doy'a yetişmemiz lazım. Yani şunu açalım be. Şuna bir açalım. Tamam. Anlıyorum. Aşağı inelim. Lok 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 gidelim. Hiç güzel bir şey yaşayacağım gibi hissetmiyorum. Gitmem gerekiyor.
Our generator's in a pretty bad state.
Merhaba. Sen dinlemeyeceğim. Direkt ineceğim.
Try to keep the power off in here.
Mal. Seni dinlemiyorlar.
Turn it on for you, though. It'll open a door downstairs.
Oğlum sadece kafamı aşağı yukarı yapabiliyormuşum lan. Ben fark ettim. Batarya. Batarya.
Here! Use this.
Sağ ol dostum.
Bu da açıldı. Ve yükleme ekranı. Oh, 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 oh my. Bunu şuraya takalım. Aynen. Şimdi şimdi yan odaya girelim. Yan odada bir şeyler var. Bu oda mı?
Anladın?
Ne? Tamam. Şimdi onu bunları geri götürmem lazım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oğlum yanlış yere geldim yine. Gerçekten kapı burada mıydı? Bir de ben mal gibi, inek gibi bulamadım ya. Bu yolu bile bulamıyorum. Kesin bir şey olacak diye hissediyorum o yüzden. Ne olur ne olmaz silahımı alayım ya.
Guess I'll see you inside.
Çıkın, çıkın. Ha. Safe Haven'a gitmeyeyim. Gitmem ben. Bu ne oğlum? Kaç tane ceset taşıyorsunuz? Cesetlere bak. Ceset değil bu. Ceset değil bu. Ceset değil. Beni ama.
Aslında biraz beklesene kapı dua. Bunu biraz bekle soğusun kapı dua.
Size zincir lazım.
Boyacı boyadı. Ha?
Bu kadar da. Oy, cesetlerden iğrendim.
Bana seyirciler var şaka bana düşünüyor. Hani adam izne gelmiş olsaydı adam yine gidecekti, daha bir şey yapmadan gidecekti.
Devamında bir şey olmaz. Onun kim oluyor lan?
Bekle.
Ki...
Si? Misi? Sen yaşıyorsun. Şükür. Şükür ya. Fazla işeli olmamış sana.
He? Aslında abi yaptı. İstemiş ben yapmamışım.
Hmm. Safe Haven'a, Safe Haven bu mu? Umarım bu değildir. Bok gibi bir yere benziyor.
Yani daha doğrusu merakında şey yaptı ama ben
Ah be abi. Aa, velet kismesi. Oğlum sapık mısın? Neye bakıyorsun kismesi ama? Top mu? Toy mu top mu? Belli değil.
What's going on? What's missing?
yani ben de sorun. Yo eski yo şaka maka ve eski zamanları hep şey oluyor. Arkada yapıyor.
I'll check the fences.
Kim yapıyor?
Still outside.
Ya bize olsa bir tane bir şey yapmazlar.
Poppy'ye kızma. Poppy'ye kızma. O ne yaptı sana?
خود زحمت پیغمبر bakmayın yakın ya. Diye bakma hani از این ماده از جای جای بس تا بکنه. اینا که اجازه مکه
Arkadaşlar bu kadar yeter mi? Bence bu kadar yeter. Hadi görüşürüz.
hayatta dokun mu?
E,